Hollywood dünyasının hiç olmadığı kadar zayıf görünmesinin altında yatan sır nedir biliyor musunuz? İddialara göre aslında tip iki diyabet ve obezite için üretilmiş enjeksiyonlarda saklı. Yemek yedikten sonra gelen tokluk hissini sağlayan G L P bir hormonunu taklit ederek çalışan bu enjeksiyonlardan Türkiye'de bulunan liraglutide günde bir kere her gün, ülkemizde bulunmayan ve aslında daha popüler olan semaglutide ise haftada bir kere deri altına enjekte ederek uygulanıyor. Bu kadar dramatik bir kilo kaybı ise birkaç farklı mekanizmaya dayanıyor. İlki midenin boşalmasını yavaşlatıp daha uzun süre tok kalmayı sağlayarak. İkincisi, daha fazla insülin salınımı sonucu kan şekeri seviyelerini dengeleyerek ve son olarak da beyindeki iştah merkezine etki ederek. En sık yaşanan problemler alışma evresindeki mide bulantısı ve kabızlık gibi sindirim sorunları. En büyük risk faktörleri ise pankreas iltihabı ve pankreasla tiroidle ilgili daha kötüsünün olma ihtimali. Yaşam şeklinizi daha sağlıklı bir hale dönüştürmezseniz, beslenme alışkanlıklarınızı değiştirmezseniz, bıraktığınızda verdiğiniz tüm kiloları geri almanız kaçınılmaz. Diyabet ve yüksek kilo nedeniyle sağlığınızı etkileyen risk faktörleri varsa, muayene sonrası doktorunuz gerekli görürse ve tüm tedavi boyunca doktor kontrolünde ilerleyebilirsiniz. İster ilaç, ister besin takviyesi, ister bitki çayı olsun, hiçbir zayıflama ürününü doktorunuza veya eczacınıza danışmadan kullanmayın, sağlığınızdan olmayın.